Kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar. Bugün çilek reçeli yapacağız. Tarla çileği çok güzel. Şarköy pazarından aldık, salı pazarından. Küçük küçük, çok güzel, tazecik. Şimdi yeşilliklerini ayıtlayacağız. Tenceremize alacağız. Şekere yatıracağız. Allah nasip ederse şekere yatırdıktan sonra güzel bir şekilde kaynatacağız. O aşamalarını da size göstereceğiz. Tekrar herkese hayırlı akşamlar. Çileklerimizi güzel temizledik. Çok büyük olanları böyle ortadan ikiye kestik güzel bir şekilde. Burada 2 kilo çileğimiz var. Ben 2 kilo çileğe 6 su bardağı standart 200 milimlik bardakla 6 su bardağı şeker koyacağım. Ben çok şekerli olmasını istemiyorum. Çok şekerli olmasını isteyen daha fazla koyabilir. Kaynattıktan sonra kavanozlarken de tekrar göstereceğiz. 2 kilo çileğimizin üstüne 6 su bardağı 200 milimlik bardakla 6 su bardağı şekerimizi koyduk. Bu şimdi sabaha kadar bekleyecek. Yarın sabah kaynatacağız. Herkese hayırlı akşamlar. Çilek reçelimizi ocağımızın üstüne aldık. Şimdi kaynamaya başlayacak birazdan yavaş yavaş. Üstünden bu çıkan köpüklerini böyle yavaş yavaş alacağız. Sonra kavanozlarımıza dolduracağız. Kaynama aşamasını zaman zaman göstereceğiz size. Reçelimiz kaynamaya başladı. Üstünden yavaş yavaş köpüklerini biz de almaya başladık. Köpüklerini alalım ki reçelimizi ekşitmesin. İnmesine yakın, inmesine bir 5 dakika kalası da yarım tatlı kaşığı tereyağı atacağım içine. Tereyağı da güzel parlaklık verir reçelimize. Zaman zaman böyle karıştırıp güzelce çıkan köpüklerini üstünden alabildiğimiz kadar alacağız. Hem taşmasına sebep oluyor köpük, hem de reçelimizin ekşimesine. Şimdi şu dibine inmiş olan suyumuzu tekrardan yavaş yavaş tenceremize süzdüreceğiz. Bunu da ziyan etmeyeceğiz. Birlikte kaynasın. Birazcık dursun, süzdüreceğim şimdi.
Reçelimizi kaynamaya başladı. Güzel köpükleri de azaldı. Bundan sonra taşmasına da engel olmayacak. Rahat bir şekilde kaynayacak. Bu arada diğer videolarımda söylemeyi unuttum. Yarım limon sıktım içerisine. O da güzel şekerlememesine sebep oluyor. Hem de ayrıca ekşimsi bir tat veriyor. Güzel oluyor. Yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kavanozlarken de kavanozlarıma şeyini de göstereceğiz aşamasını. Reçelimiz kaynama aşaması bitti çok şükür. Bak köpükleri böyle yağmur köpüğü gibi böyle iri iri oldu. Artık olduğunu gösteriyor. Bayağı suyu da azaldı, çekti. Tam bir saat kaynatmış olduk. Güzel bir şekilde şimdi kavanozlara dolduracağız. Kavanozlara doldurup hemen ters çevireceğiz. Üstünü yoğurt mayalar gibi üstünü örteceğiz. O vakumlanacak kendi kendine. Şimdiden yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Reçelimizin kaynama aşaması bitti. Birazdan kavanozlayacağız. Güzel bir şekilde böyle yağmur köpüğü gibi iri iri taneli köpükler olmaya başladı kaynarken. Şöyle kaşığımızla alıyoruz. Şöyle bak. Güzel bir şekilde sünüyor. O zaman olduğunu gösteriyor.